İl Milli Eğitim Müdürümüzün konuşmaları, Toroslar Belediye Başkanımızın konuşmaları ve Sayın Valimizin konuşmalarının ardından
İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yürütücüsü olduğu Havacılık, Uzay ve Otomasyon Bilim Şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye Uzay Ajansı tarafından hayata geçirilen Milli Uzay Projemiz de büyük bir coşku ve heyecanla çalışmalarına devam etmektedir. Şenliğimizde robotik kodlama, drone yapımı, mini roket yapımı, ülkemizin parlak geleceğine duyduğum sarsılmaz inançla şenliğimizin tüm evlatlarımıza örnek olması, ışık tutması, gençlerimizin yollarını açmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize en kalbi sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte ilim Çin'de bile olsa gidip alınız demiştir. Yine Anadolu'da kültür kodlarımızda, inanç ve kültür kodlarımızda damgası olan Maturidi ve Hoca Ahmet Yesevi akıl ve bilim demişlerdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu konuda o kadar net ve ısrarcıdır ki benim fikirlerimle bilim ve fen çelişirse bilim ve feni tercih edin demiştir. Bizler de bu yolda emin adımlarla ilerlemek mecburiyetindeyiz. Yakın tarihimiz dışarıdan aldığımız bilimsel ürünler ve teknolojinin sürdürülebilir olmadığını, bize bir şey kazandırmadığını, teknolojiyi, bilimi üreten toplumlara bağımlı hale geldiğimizi ortaya koymuştur. Bunun aksini de aslında yine bir yıl önce Karabağ Savaşı'nda genç mühendislerimizin, çocuklarımızın ürettikleri SİHA'larla kazandığımız Karabağ Zaferi bunun en önemli göstergesidir. Toplumumuz için, milletimiz için, devletimiz için bir başlangıçtır. İnşallah bu başlangıçla, bu güzel başlangıca Aynı şekilde devam edeceğiz, üretmeye devam edeceğiz. Allah'a çok şükür gençlerimiz, çocuklarımız, okullarımızı ziyaretlerimizde görüyoruz. Parlak dimalarıyla, yetenekleriyle, zekalarıyla pırıl pırıllar. Onlara doğru eğitim vermek, doğru yönlendirmek de hep beraber bizlerin görevidir. Bu açıdan bu bilim şenliğini son derece önemli buluyorum, hayati buluyorum. Bu şenliğin gerçekleşmesinde başta Sayın Valimize, Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüze, Sayın Kaymakamımıza ve emeğe geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İçeride bizim de Tekno Toroslar standımız var. Türkiye Belediyeler Birliği'nin Genç Dostu Şehirler yarışmasında, proje yarışmasında ödül aldık ve Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden ödülümüzü teslim aldık ve projeye beş yüz bin lirada destek aldık. Bu açıdan mutluyuz, gururluyuz. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan da büyük memnuniyet duyuyoruz. Bu tür çalışmalara, bu tür projelere her zaman açık olduğumuzu, hazır olduğumuzu, desteklemek üzere, içinde bulunmak üzere hazır olduğumuzu da buradan tekrar beyan ediyorum.
TÜBİTAK projeleri, programları kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hazırladığı, Toroslar Belediye'mizin paydaş olarak katkı sunduğu çok önemli bir etkinliği, havacılık, uzay ve otomasyon bilim şenliğini beraber açmanın ben de mutluluğunu, kıvancını yaşıyorum. Öğrencilerimiz olmak üzere yediden yetmiş yediye tüm vatandaşlarımızın bu konuda farkındalık oluşturma bakımından bu bilim şenliği vasıtasıyla bu konuya olan ilgilerini artırmış olacağız. Başta Milli Eğitim Müdürümüz ve eğitim camiası olmak üzere efendim TÜBİTAK e, kurumumuza, Toroslar Belediye'mize, belediye başkanımıza, emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Avustralya'da dünyaca ünlü opera binasının bulunduğu şehir. Sydney. Sydney, bravo.
Ne kadar güzelsiniz böyle. Biz sizi çok seviyoruz, biliyor musunuz?
Özel ve karasal alanda azalma meydana geldiğini görüyoruz. Ve ort- yıllık ortalama on dört kilometre karelik bir e, azalma meydana geldiğini söyleyebiliriz. Çok teşekkür ederim.